Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenimle uzun zamandır bunu çekmeyi planlıyorduk. Ekran fotoğrafı falan ayarladım. Değil mi kuzen? Yes diyor. Evet. Gel kuzen, şimdi şeylere bakacağız. Arkadaşlar, şöyle gezindiğinizde bir yerde bak şu, bakın şurada bir şey var arkadaşlar. Bu normalde boş bir şey ama bir gönderme olabilir yani. Burası boş arkadaşlar. Bizim bir futbol topu bulmamız lazım. Size bir gizemini göstereceğim çünkü buranın. Hemen şöyle futbol topunu bulmaya gidelim. Kuzen nereye gittin? Backrooms'tayız. Kaybolma. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu Backrooms'a niye zar zor geri? Arkadaşlar, ayıyı gördünüz mü, siyah ayıyı? Oğlum konuşsana. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Futbol topunu bulalım. Arkadaşlar, biz futbol topunu bulalım. Tekrar videoyu başlatacağım. Burası çıkışı Backrooms'un. Ben bulalım, başlatacağım. Bir de şuradan şu sandığı alabilirsiniz. Öyle bilgi vereyim dedim. Gel gidek kuzen. Arkadaşlar, kuzenimle video çekeyim, yorumlara yazın Allah rızası için. Kimse yazmıyor çek diye. Yani çekmemi istemiyorsanız çekmem, o size bak. Oğlum nerede bu? Ben videonun girişini burada yaptım he, kapak fotoğrafı böyle. Kapak fotoğrafı böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle kapak fotoğrafı yapıyorum ben. Arkadaşlar bulduk. Şimdi şöyle bir şey var. Kuzen arka, bu değil arkadaşlar. Şöyle nerede lan? Heh. Şöyle yaptığınızda, topu buraya attığınızda gizli bir futbol sahası açılıyor arkadaşlar. Burada maç yapabilirsiniz. Gel. Gel kuzen. Ben maviyim. Hop hoba. Hoba hop hop. Hoba gol. Böyle futbol oynayabilirsiniz. Bu birinci gizemimiz. İkinci gizem de ben de bilmiyorum. Şaka yaptım.
Şaka yani arkadaşlar. Böyle bir yer. Arkadaşlar kuzen nereye gitti? Geliyorum kuzen. Arkadaşlar kuzen döveceğiz, sessiz ol. <clears throat> Duymadı duymadı. Kuzen gel lan buraya. Video fikri çıkmıyor. Gel buraya gel. Arkadaş kuzen yakalamacı oynayalım mı? Tamam. Arkadaşlar birinci gizemimiz bu. İkinci gizem sizce ne? Evet. Arkadaşlar burada Capitalist Fields ne? Kuzen bana söyle. Arkadaşlar benim kuzen de bilmiyor ya. Şöyle ilerleyelim. Bakın arkadaşlar şurası boş yani. Onu bilin. Boş yere buraya girmeye çalışmayın. Hatta ben göstereyim size. Şöyle kameradan. Bakın burada hiçbir şey yok. Sadece bir resim var. Gördüğünüz üzere. O yüzden arkadaşlar burası sadece, arkadaşlar buranın gizemi bu kadar. Yani bu kadar olmayabilir. Videomuz <laughs> çok uzadığı için devamını da çekebilirim Backrooms'un gizemlerinin. Bir gizemini bir videoda söyledik. O futbol topuna eğer düdük emojisi yapıp top atarsanız şey oluyor arkadaşlar. İşte sağ açılıyor. Gel buraya sen ne vuruyor? Ne vuruyor? Ne vuruyor? Gel lan buraya. Arkadaşlar sonraki videomda ne çekeyim onu da söyleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. O zaman görüşürüz. Devamını çekmemi istiyorsanız abone olup like atın. Arkadaşlar yorumlar biraz düştü. Abone olmanızı çok istiyorum arkadaşlar. O yüzden abone olursanız çok güzel olur. Yani öyle. Güzel. Ne olur abone olun arkadaşlar ya. Yayın açmayı planlıyorum 300 abonede. Arkadaşlar 300 abonede Ya da arkadaşlar 300 çok fazla olur. 250 abonede yayın açıyorum. Kuzenim de gelebilir. Herkes gelebilir arkadaşlar. Kendi serverıma katılacaksınız bu oyunda. Beraber oynayacağız. O yüzden abone olmayı unutmayın. 250 abonede yayın geliyor. O zaman bay bay. Şöyle bay bay.